Pudra renkte, pembe tonlarında bakın muhteşem bir altı parça takım yine. Gördüğünüz gibi ayakkabımız, yeleğimiz, arkalarında da kalp motifleri var bakın. Gerçekten çok şık. Beresi altı parça bir takım. Uzun kollu hırkası. Bakın arkası bu şekilde çok süslü, güzel. Pomponlu atkısı, beresi. Şöyle battaniyesini yine sizlere açacağım. Bakın çok güzel, kocaman, tamamı popcornlu ve kalple işlenmiş bir battaniyemiz var. Bunların renklerini de size göstereyim. Pudra renkte bu şekilde çiçekli. Bu şekilde sade pudrası. Böylesi sade çiçeklisi, nasıl isterseniz gördüğünüz gibi renk renk çeşit çeşit pudrası da var. Ben size bir tanesini açtım. Diğerlerinin içeriği de benziyor. Sadece battaniye rengi nasılsa üstü de öyle. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz.